Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Arka Sokaklar'ın 17. sezonunda katılacak yeni oyuncular hakkında bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Öncelikle kadroya 5 yeni oyuncu katılacağı haberi geldi. Gelin bu yeni oyuncu arkadaşları hangi karakterlere can vereceklerini ve daha önce dizi sektöründe can verdikleri diğer karakterleri inceleyeceğiz. Yeni katılan 5 oyuncumuzun isimleri Cansın Çekili, Batuhan Ekşi, Sebahat Kumaş, Cem Uçan ve Nuray Hüseynova dizinin 17. sezonunda bizimle birlikte olacaklar. İlk oyuncumuz Cansın Çekili. Oyunculuk deneyimini 2018 yılında Erkenci Kuş isimli dizide Aysel karakteriyle canlandırmıştı. 2019 yılında yayınlanan Çocuk dizisinde de Zeynep karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştı. Arka Sokaklar dizimizde ise Komiser Ayşe Arıcan karakterine can verecektir. İkinci oyuncumuz Batuhan Ekşi ise 2011 yılında Sihirli Annem dizisinde canlandırdığı Efecan karakteriyle oyunculuğa adım atıp Medcezir dizisinde canlandırdığı Doruk karakteriyle de yıldızı parlamıştır. Arka Sokaklar dizimizde ise Komiser Yavuz Aslan karakteriyle karşımıza çıkacaktır. Üçüncü oyuncumuz Sebahat Kumaş ise Zümrüdü Anka dizisinde Saniye karakterine, daha sonra Karagül dizisinde Melek karakterine can vermiş olup Muhteşem Yüzyıl dizisinde Esma Hatun karakteriyle yıldızı parlamıştı. Dizimizde ise komiser yardımcısı Nurcan karakterine hayat verecektir. Dördüncü oyuncumuz Cem Uçan ise Diriliş Ertuğrul, Bir Umut Yeter, Deliler Fatih'in Fermanı, Hürkuş Göklerdeki Kahraman, Kardeşim İçin, Nizam'a Adanmış Ruhlar, Kurt Kanunu gibi birçok dizide oynamış tecrübeli bir oyuncudur. Ve Arka Sokaklar dizimizde Kadem karakteriyle izleyicilerle buluşacaktır. Diziye büyük katkıları olacağını düşündüğüm bir karakter kendisi. Ve son olarak 5. oyuncumuz Nuray Hüseynova ise kısa bir dizi geçmişi olup ilk kez Çarkıfelek programı ile kameralara merhaba dedi ve arkasından Yemin dizisiyle dizi sektörüne giriş yaptı. Evet arkadaşlar, 5 yeni oyuncumuzu ve daha önce rol aldıkları dizilere baktık. Bir sonraki videomuzda bu yeni oyuncuların canlandırdıkları karakterleri analiz edip dizide ekibimizle beraber mi çalışacaklarını veya ekibimizin yeni düşmanları mı olacaklarını inceleyeceğim. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsınız.